Hadi başkan. Ne? Tek kişilik hasır ayarlayayım mı size başkanım?
Orucumuzu hurmayla açıyoruz.
Maalesef Ramazanlarda inşallah Cenab-ı Hak nasip ederse
nasip eylesin. Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hayırlı Ramazanlar.
Amin. Allah'ım sen İhvan-ı Müslim'indeki kardeşlerimizin yardımcısı ol. Amin. Ya Rabbi Suriye'deki kardeşlerimizin yardımcısı ol. Amin. Allah'ım Türk melekler. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.